Merhabalar, ben Irmak. İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi 1. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere 19 Mart tarihinden sonra yaşadığım tutukluluk sürecimi ve gençlerin mağduriyetini anlatmak için buradayım. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasından tam 5 gün sonra evime TEM ekiplerince yapılan bir şafak operasyonu ile uyandım. Evimde yalnızdım. Hakkımda gözaltı kararı olduğunu söylenip ismimin bulunduğu bir liste gösterildi. Nedenini sorduğumda bana gerekçe gösterilmedi. Birilerine haber vermek istedim, telefonumu elime aldım, avukatımı arayacağım dedim. Polis memurları tarafınca telefonum elimden alındı ve avukatıma haber vermeme izin verilmedi. Evden kelepçeli alınırken ve emniyete ters kelepçeli sokulurken videolarım çekildi. Yaşadığım apartmanın görüntüleri haber kanallarına lanse edildi. Emniyete geldiğimde hala ne suçum olduğunu bilmiyordum. Beni ifadeye aldıklarında bana sadece tek bir adet resim gösterdiler. Haberlerde lanse ettikleri gibi Saraçhane'de değildim. Herhangi bir polise mukavemetim yoktu. Bana delil diye gösterdikleri tek resim kendi okulumun önünde yaptığım yürüyüş ve elimde tuttuğum halkın iradesi gasp edilemez döviziydi. Suçlandığım suç ise eyleme silahsız katılarak ihtara rağmen dağılmamaktı. O günü çok iyi hatırlıyorum. Kendi okulumun önünde sıra arkadaşlarımla beraber buluşmuş, yapılan haksızlığa karşı yürümüştüm. Sloganlarımı adalet arayan herkes için atmıştım. Herhangi bir ihtar yapılmadığı gibi koskocaman yürüyüşte sadece parmakla sayılabilecek kadar polis vardı. Onlar ise yanımızdan sessizce yürüyüp bizlere hiçbir şey dememişti. Onlar beni ihtara rağmen dağılmamak ile suçlamıştı. Fakat beni alandan değil, katıldığım yürüyüşten 4 gün sonra evime yaptıkları şafak operasyonuyla almışlardı. Buradan sormak istiyorum. Madem ihtar vardı, madem ben sizin yaptığınız ihtara rağmen dağılmadım, neden beni alandan müdahaleyle değil de yürüyüş bittikten 4 gün sonra yaşadığım adresten şafak operasyonuyla aldınız? Emniyette ifademi verdikten sonra tekrar nezarethaneye götürüldüm. Size biraz da emniyet sürecinden bahsetmek isterim. Emniyette regl olan kadınlara pet ısrarlarımız sonucunda verildi. Peçeteye dahi erişimimiz yoktu. Her şey için direnmek zorundaydık. Sadece bir kere verdikleri sandviç ve sınırlı suyumuz vardı. Gözaltına alındığım akşam nezarethanede kapasiteden fazla kaldığımız için kötüleştim. Avukatlarımla görüşmek istedim. Avukatlarım orada olmasına rağmen bana avukatlarım burada yok, gelmediler. Yarın adliyeye gittiğinde görüşürsün diye cevap verildi. Adliyeye sevk edildiğimizde bizlere adli kontrole serbest kalacağımız ve birazdan çıkacağımız söylendi. Bunu sadece bana değil, beni dışarıda bekleyen aileme ve arkadaşlarıma da söylemişlerdi. Onlar benim çıkmamı beklerken dakikalar, saatler geçti fakat ben çıkmıyordum. Saatler sonunda bize memur, savcının karar değiştirdiğini ve tutukluluk talebiyle mahkemeye sevk edileceğimizi söyledi. Aç ve susuz bir önceki akşamdan beri bize ne yemek ne de su verilmemişti. 20 saat süren bir açlık ve susuzluk çektik. Bir polis memuruna bu yaptıklarının bir işkence suçu olduğunu söylediğimde bu işkence değil, siz daha işkence görmemişsiniz diye bir cevap aldım.
Aç ve susuz bir halde mahkemeye çıkıp yüzüme dahi bakmayan bir hakime ifade verdim. Tutuklanmam çok kısa sürdü. Birkaç saat geçmeden kendimi Silivri cezaevinde buldum. Bu süreçte aileme kızınızı Bakırköy cezaevine götürdük. Orada yer yoktu. Şu anda Vatan Emniyeti denildi. Fakat ben Silivri'ye çoktan varmıştım. Üzülerek söylüyorum ki kötü emniyet ve adliye şartlarından sonra cezaevine girmek bizleri rahatlatmıştı. Bizler ilk tutuklananlardık. İlk başta koğuşumuzda 13 kişiydik. Her sabah uyandıkça sayımız artıyordu. En sonunda 46 kişi olduk. O kadar kalabalık olduk ki birçok kadın arkadaş yatacak yatak bulamıyor, yerlerde yatıyordu. Ve yine üzülerek söylüyorum ki gelen arkadaşlarla konuştukça evden şafak operasyonuyla alındığımıza şükrediyorduk. Çünkü gelen her kadın arkadaş bize yaşadıkları şiddeti ve çıplak arama tacizini anlatıyordu. Cezaevinde kaldığım süreçte çok hastalanmama rağmen şu anda cezaevinde doktor yok, bayramdan sonra gelecek denilerek doktora götürülmedim. 46 kişilik koğuşa verilen bir kutu ilaçla iyileşmeye çalıştım. Vize sınavlarıma giremedim, eğitimimden geri kaldım. Ben işlemediğim ve bir gün dahi yatarı olmayan bir suçtan dolayı 19 yaşında cezaevine girdim. Şu an sizlerle buradayım fakat hala içeride tutuklu 13 arkadaşımız bulunmakta. Emircan Yılmaz, Ata Bulut Bostan, Irmak Gülbaz, Civan Ozan Erkorkmaz, Ali Yıldırım, Göksu Kökoğlu, Büşra Ürgen, Ahmet Fatih Demir, Hatice Kübra Üstün, Ahmet Yılmaz, Ahmet Bulut, Zeynep Yıldırım, Abdurrahman Şan da şu anda haksız yere günlerdir cezaevinde. Bizler onlarsız mücadelede her zaman eksiyiz. Hep beraber özgürlüğe kavuşacağımız günlerin yakın olduğunu biliyor, sizleri 3 Ekim'de Çağlayan Adliyesi'nde görülecek ikinci duruşmamıza davet ediyoruz.